Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en iyi hayran ve ben bir hayranım başarım görevi nasıl tamamlanır bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle sol üst kısımdan profilimize tıklayıp başarımlar kısmına geçiyoruz. Normalde ben bir hayranım ve en iyi hayran başarım görevi burada gözükmüyordu. En üst kısımdan başarım gösterimi kısmından artıya basıp buradan genel kısma geçip buradan bulup bakıyorduk yeni başarım görevlerini. Şimdi oyun başarımlar kısmına eklemiş. Bir üzerlerine tıklayalım bakalım ne diyor. Ben bir hayranım da ne diyor? Konserini bir defa izle diyor. 10 başarım puanı ve 50 AG veriyor. En iyi hayranda ise Blackpink için 3 defa tezahürat yap. 5 başarım puanı, 1000 BP. Sonrasında 10 tezahürat yap, 10 başarım puanı, 50 AG. 50 defa tezahürat yap, 20 başarım puanı ve 5 adet klasik sandık kuponu parçacığı. Blackpink için 200 defa tezahürat yap, 30 başarım puanı ve 2 adet klasik sandık kuponu. Toplamda 2 başarım görevini tamamlarsak bize 75 başarım puanı veriyor oyun. Şimdi öncelikle PUBG Mobile'in resmi Instagram paylaşımlarından bahsetmek istiyorum. Oyun Blackpink geliyor diyerek etkinlik takvimi yayınladı. Konser bileti paylaş 7. ayın 15 yani 15 Temmuz'da geldi. Konser ön yüklemesi, yani konsere kullanıma açmadan önce oyun ön yükleme etkinliği yayınladı. Konser gelmeden konserin kaynak paketini de indiriyoruz. 16 Temmuz'da bu etkinlik geldi. Sanal konser 7. ayın 22'si ve 7. ayın 29'u tarihleri olarak gözüküyor. İşte sanal konser 7. ayın 22'si, 7. ayın 24'ü, 7. ayın 29'u, 7. ayın 31'i şeklinde gözüküyor. 15 Temmuz'da konser biletini şimdi al, benzersiz konser bileti satın al ve paylaş diye etkinlik yayınladı. Konseri şimdi yükle, yani konserin kaynak paketini yüklüyoruz. Konsere katılım sağlayamıyoruz şu an. Şimdi etkinlik kısmına geçiyoruz. Şimdi Blackpink konser biletlerini şimdi al diyor. Öncelikle konsere bir ön kaydımızı yaptırıyoruz. Bilet çeke tıkladık. Bilet çekilişi yapılıyor diyor. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Oyun rastgele veriyor. İşte normal bilet, VIP bilet, süper bilet, yükseltilmiş bilet vesaire gibi. Bana VIP bilet çıktı. İşte Blackpink konser bileti diyor. İşte bölge 31, sıra 8, koltuk no 4151, işte oyuncu adım vesaire yazıyor. Şurada ok var. Oka tıkladığımızda da resmi değiştiriyoruz. İşte paylaşım yaparsanız eğer hani konserin resmini değiştiriyorlar burada. Şuradaki resim değişiyor. Şimdi çıkışımızı yapalım. Altın hisse paketi diyordu. Altın hisse paketimizi alalım. Geldi. Öğeler oyun içi posta kutusuna gönderildi diyor. Bir adet bize altın hisse paketi verdi oyun.
Paylaşım yaparsanız daha erken geliyor altın hisse paketiniz. Paylaşım yapmasanız da bir saat içerisinde geliyor. Oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Şimdi sanal konser çok yakında diyor. Bunu bir inceleyelim. Konser ön kaydını olduk. Yani biletimizi aldık. Şimdi tekrardan bize diyor ki kaynak paketi ön indirme ödülü diyor. Ben indirim yapmadım ama kendi kendine indirim yapmış demek ki. Konseri izledikten sonra aynı gün postayla gönderilir diyor. Konseri izlediğimizde bize bir adet klasik sandık kuponu ve 10 gümüş parçacık veriyor. Burada da ön kayıt yaptıran kişileri gösteriyor. Kaynak ön paketi indirme ödülü diyor. Oyun bize 276 megabaytlık bir kaynak ön indirmesi istiyor oyun bizden. Bu kaynak indirmesi tamamlandıktan sonra bize bir adet böyle bir malzeme sandığı kuponu veriyor. Hatırlat diyoruz ve kayıt olundu diyor. Şimdi bakın burada tarihler bulunuyor. 7. ayın 23'ü UTC 0 diyor. Oyun UTC 0 dediğine göre büyük ihtimalle gece 3'te başlayacak konser. Ya bu etkinlik kısmında bir konser bildirimi gelir ya da şu kısımlarda ya da hani şu kenarlarda bir ufak görüntüler oynuyor ya, o şekilde konser oynar, biz de izleriz. Konseri izlerken de tezahürat yapacağız ve tezahürat yaparak da ödül kazanacağız. Başarımlar kısmına bir tekrar geçelim. Zaten konseri bir defa dediğimizde bize 10 başarım puanı ve 50 AG verecek. Konseri izlerken de tezahürat yapacağız ve yaptığımız tezahüratlara göre ilerleme sağlayıp ödülleri toplayacağız. Zaten tezahürat etkinliği de burada gözüküyor. 2 gün içinde başlıyor diyor. Sonrasında 2 gün sonra tekrar aktivite bir etkinliği geliyor. Yani Blackpink işbirliği olduğu için çok iyi etkinlikler bizleri bekliyor. Konser biletimizi aldık. Konser ön kaydımızı yaptık. Ön kaynak paketini de indirdik. Bakın burada tekrardan bir etkinlik takvimi yayınlamış oyun. Blackpink etkinlik takvimi de bu şekilde gözüküyor. Buradan tarihleri göz atabilirsiniz. Oyunun resmi paylaşımı. Yani 2 gün sonra tezahürat etkinliği başlıyor. Başarım görevlerinde ilerleme sağlamaya başlayacağız. 2 gün sonra tezahürat etkinliği geldiğinde de ek bir video çekerim. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.